Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftaya girdik. Yepyeni umutlar, yepyeni hedefler var mı? Yok. Ne hedef var ne umut var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yine gündeme damga vurdu. Öyle bir konuşma yaptı ki, öyle şeyler söyledi ki, dinleyelim bakalım Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne diyor, ne demek istiyor?
Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah Türkiye'de böyle bir sorun yok.
<laughs> Acaba Sayın Erdoğan ciddi olabilir mi bu söylediklerine? Söylediklerinde kendisi de inanıyor olabilir mi? Yoksa ne söylesem, ne anlatırsam anlatayım bana inanacak çok geniş bir kitle var. Tıpkı Muaviye'nin Hazreti Ali ile ilgili söylediği şeyler gibi. Sayın Erdoğan da böyle düşünüyor. Ben ne anlatırsam anlatayım, ne söylersem söyleyeyim, benim seçmenim, benim yandaşlarım, etrafımdaki insanlar buna inanıyorlar. Gerçekten Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de aç var mı? Gerçekten insanlar kuyruklarda mı? Elbette ki bunun aslı ne olduğu belli. Tedarikçiler bu pandemi döneminde tedarikçiler sorun yaşadığı için bir takım kuyruklar olmuş. Evet, Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de olmuş ama bu durum Türkiye'nin iyi olduğu anlamına gelmez. Ama Sayın Erdoğan ne diyor? Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da kuyruklar var, açlar var. Bunlar bizde var mı? Yok, yok. Öyle mi? Peki bu görüntülere ne dersiniz arkadaşlar? Şunları bir izleyelim. Bakın bu görüntüler Adana'da çekildi. Sayın Erdoğan Adana'da bir etkinliğe katılıyor ve etkinlikte görev alan polislerin bıraktıkları kumanyaları vatandaşlar, sokaktaki insanlar topluyorlar. Bu görüntü nedir peki? Hı? Ben bir şey söylemiyorum. Bakın her şey bu görüntünün içinde gizli falan değil. Açık açık arkadaşlar. Net. Almanya bizi kıskanıyor. Avrupa bizi kıskanıyor. İngiltere, Amerika, herkes herkes kıskanıyor. Neyimizi kıskanıyorlar? Bu görüntülerimi kıskanıyorlar arkadaşlar. Bunları söylediğimiz zaman kötü oluyor. Biz kötü oluyoruz. Hain oluyoruz. FETÖ'cü oluyoruz. Düşman oluyoruz. O yüzden ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü görüntüler her şeyi anlatıyor. Geldiğimiz nokta her şeyi anlatıyor. Dolar dokuz liraya dayanmış. Geçen sene yüz liraya aldığımız ürünleri bugün yüz elli liraya, iki yüz liraya anca alabiliyoruz arkadaşlar.
Paramız değer kaybetmiş, erimiş gitmiş. Ama Sayın Erdoğan markete gidiyor. Özellikle Tarım Kredi Kooperatifi'nin marketlerinde fiyatların çok uygun olduğunu söylüyor. Tabii seksen küsür bin lira maaş alan biri için bin liralık bir e, alışveriş yapmak çok da sorun değil. Peki dikkat ettiniz mi? Sayın Erdoğan o alışveriş e, yaptığı markette neler oldu, neler alıyor gördünüz mü? Yağ var mıydı? Peynir var mıydı? Et var mıydı? Domates, biber, salça var mıydı? Ne vardı? Abur cubur, ıvır zıvır ve bunun için bin küsür lira para ödüyor Sayın Erdoğan. Dediğim gibi o seksen bin küsür lira maaş alıyor. Onun için bin lira bir şey olmayabilir, bir şey ifade etmeyebilir. Ama bin beş yüz lira emekli maaşı alan biri için çok şey ifade edebilir. Ama İşte hayret ettiğimiz nokta bu. bin beş yüz lira maaş alan biri, emekli maaşı alan biri, asgari ücretle geçinmeye çalışan bir yurdum insanı hala Sayın Erdoğan'ı ve AK Parti'yi ve mevcut sistemi destekliyorsa işte o noktada ben itiraz ediyorum. Benim gibi itiraz edenler ortaya çıkıyor ve o bin beş yüz liraya geçinmeye çalışan vatandaş bizi hainlikle, düşmanlıkla suçluyor.
Kim
Bir dakika, bir dakika.
Abiye bir
eklerseniz ne şey yapıyor?
Bir dakika.
soralım, bir dakika sana sorayım.
Ha.
Ne kadar maaş alıyorsun abi sen? Ne kadar?
Ben mi? Ben iki milyon yedi yüz lira para alıyorum.
Ha, ne kadar? iki bin yedi yüz liraya yetiyor mu?
Emekli. Yetiyor bana.
Yetiyor. iki bin yedi yüz lira.
Allah aşkına. Yetiyor bana. Ben ben tekim ben. Cenaze çıktım alabiliyor musun?
Niye bağırıyorsun anlamadım. Niye bağırıyorsun ki?
Ha öyle diyorsun da sen karalıyorsun yani. Devleti karalıyorsun.
Kime düşmanlık ediyoruz? Kime hainlik ediyoruz? Diyorlar ki devlete. Şunu bir türlü anlatamadık. Devlet başka bir şey arkadaşlar. Hükümet, iktidar başka bir şey. Devlet bakidir. Unutmayın. Sana söylüyorum AK Partili kardeşim. Devlet bakidir. Hükümet, iktidarlar gelir, geçer, gider. Neymiş? Baki olan devlet, geçici olan iktidarlar, hükümetler. Zannediyorlar ki diğer siyasi partiler Erdoğan'ı devirince sanki devleti devireceklermiş gibi algılıyorlar. Hayır kardeşim, bütün siyasi partilerin görevi iktidar olmak, iktidara gelmek. Bunun için de iktidarı devirip kendileri hükümeti kontrolü altına almak. Bu doğal bir süreçtir. Demokrasinin getirdiği bir durumdur. Erdoğan'ı devirecekler ki diğerleri gelebilsin. Ama Erdoğan'ı devirecekler, Erdoğan düşmanları gibi bir takım söylemler, yaklaşımlar sizlerin, yani malum kesimin ne kadar cahil, ne kadar bilgisiz, görgüsüz olduğunu gösteriyor. Maalesef durum böyle arkadaşlar. Hazır söz Erdoğan'dan açılmışken, ki Erdoğan'dan açılmamış söz yok ki, ne zaman konuya girsek mutlaka Erdoğan'la ilgili bir takım eleştiriler, bir takım değerlendirmeler yapmak durumunda kalıyoruz. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Erdoğan'ın imajı ile ilgili bir takım çalışmalar devam ediyor. Bir süre önce bir açılışta çocuğun kafasına e, mikrofonla vurmuştu.
Hadi vurmuştu demeyelim de dokundurmuştu Sayın Erdoğan. Ondan sonra çok enteresan şeyler oldu. Başladılar Erdoğan'ın imajını düzeltmeye yönelik. Nedir? Mesela basketbol oynadı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çıktı canavar gibi, <laughs> Jordan, Jordan gibi basketbol oynadı. Gerçi Jordan basketbolu bıraktı. Uzun zaman oldu ama Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan siyaseti bırakmaya niyetli değil. Çok enteresan. Basketbol oynamakla da kalmadı. İşte mesela en son yaptığı gençlerle buluştu. Türküler, şarkılar, Tarkan'ın türküleri, <laughs> Tarkan'ın şarkılarını söyledi. Peki hayatında kaç kere Tarkan, Tarkan dinlemiştir acaba, onu da merak ediyorum. Dinlemiştir canım, o kadar da değil. Hep ilahi, hep dini şeyler dinleyecek değil ya. Koskoca Cumhurbaşkanı, öyle değil mi? Herkesi dinler. Hayır, herkesi dinlemiyor. Canı istediğini dinliyor. Bundan daha doğal ne olabilir? Sen de canının istediğini dinliyorsun. Ben de canımın istediğini dinliyorum, izliyorum. Herkes bu ülkede özgür. Ama ne kadar özgür? Devlet Bahçeli öğrencileri terörist ilan ediyor. Aynı zamanda kebapçıları da biliyorsun bölücü terörist ilan etmişti. Bahçeli de ayrı bir e, alemde, ayrı bir dünyada. Şimdi bir yanda Recep Tayyip Erdoğan, diğer yanda Bahçeli ve öte yanda muhalefet. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı muhalefetle ilgili iktidara, daha yönetime talip olmasalar onlar için daha iyi olur, daha hayırlı olur benzeri bir cümle kullanmıştı. Ve Kemal Kılıçdaroğlu da çıktı. Siyasi bir takım cinayetlerin olabileceğine dair bilgiler kendilerine ulaştığını söyledi. Bu durum çok kötü. Kötüye gidiyor o zaman. Bu açıklamasından sonra savcıların hemen harekete geçip Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu bilgiyi nereden aldığına dair kendisine bir şeyler sorması gerekiyor. Var mı herhangi bir hareket savcılardan? Yok. E Sedat Peker yine Sedat Peker yine çıkıyor, bir takım şeyler anlatıyor arkadaşlar. Savcılar bunca zaman harekete geçti mi? Hayır, harekete geçmedi. Neyi bekliyorlar? Çan Kulesi'nde, hayır çan olmadı. Minare Tepesi'ndeki, <laughs> hayır o da olmadı. Beştepe'deki e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarını bekliyorlar. O talimat vermeden, o harekete geçin demeden ne bir savcı, ne bir vali, ne bir emniyet müdürü, ne de bir başka biri kılını kımıldatmaz. Değil, nefes dahi alamaz değil, yerlenemez bile. Bakın, yerlenemez. Ancak Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunlara talimat verecek. Ondan sonra birileri harekete geçecek. O zaman ben de soruyorum. Sayın Erdoğan neden talimat vermiyor? Hı? Ne dersin canım kardeşim? Sana soruyorum. AK Partili kardeşim. Sana. Neden Sayın Erdoğan Türkiye'de yaşanan bu olumsuzluk, olumsuzluklara herhangi bir tepki, herhangi bir şey vermiyor?
Evet, soru bu. Günün sorusu bu. Neden Sayın Erdoğan hani her şeyden sorumlu ya, her şeyi ben bilirim, her şeyi ben ne dersem o olur mantığıyla hareket ediyor. Türkiye'nin tek mutlak kudretli insanı bazı şeyler için kılını bile kımıldatmıyor Sayın Erdoğan. Gık bile demiyor. Ama güzel güzel şarkı söylüyor. Hakkını da yememek lazım. Tabii kime göre güzel? O da ayrı bir mesele. Neyse, şimdi diğer konuya geleceğim arkadaşlar. Diğer konumuz Altın Portakal. <laughs> Altın Portakal yarışması düzenlendi. Festival aslında, film festivali, yarışma da değil ama işin içerisinde sinema ile ilgili uzun metraj, kısa film, belgesel yarışmaları da var orada. Ve en iyi kadın dalında, en iyi kadın oyuncu dalında Nihal Yalçın ödülünü almak için sahneye çıktı. Ödülünü Tamer Karadağlı verecekti. Fakat enteresan bir şekilde Nihal Yalçın konuşmasını uzattı, uzattı, uzattı ki ödülünü almamıştı. Arka tarafta Tamer Karadağlı da artık dayanamadı ve geldi, ödülünü verdi, ödülünle konuş demeye getirdi. Tabii Nihal Yalçın burada biraz hafif bozuldu. Ondan sonraki olanlar çok enteresan. Bakın, orada olması gereken mevzu sonra dışarıya taştı ve AK Partililerle muhalifler arasında bir e, Twitter'da sosyal medya üzerinden böyle bir çatışma yaşandı. Twitter çatışması, Twitter, tweet harbi yaşandı. Tamer Karadağlı çıktı televizyonlara, e, yandaş medyaya bilgiler verdi, açıklamalar yaptı. Nihal Yalçın'la ilgili e, ya konu öyle bir yere geldi ki Tamer Karadağlı'dan ben en azından şunu beklerdim. Orada haklıydı sahnede Tamer Karadağlı'nın yaptığı doğru, uzattı. Ya haklı olabilir en azından. En azından Nihal Yalçın ödülü aldıktan sonra o konuşmayı yapabilirdi. Yapmadı. Ama ondan sonraki Tamer Karadağlı'nın konuyu P K K'ya, Canan Kaftancıoğlu'na götürmesi, taşıması, yani yuh artık be arkadaş. Yuh yani. Nihal Yalçın da bunun üzerine gitti ve gündem altın portakal olmaktan çıktı. Siyasi bir ortama, bir platforma taşındı. Taner, Tamer Karadağlı, Taner miydi, Tamer miydi ya? Her neyse, Tamer Karadağlı konuyu başka bir yere taşıyınca o zaman o başta yaptığı, özellikle Nihal Yalçın'ın İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bölümde yaptığı hareketler, tavırlar yani kafalarda soru işaretleri uyandırdı. Tamer Karadağlı milliyetçi olabilir. O milliyetçi ile milliyetçi ise biz bu vatanı sevmiyor muyuz diyenler oldu. E işte bu noktaya gelince iş ister istemez ya şu ülkenin geldiği duruma bak ya.
Nasıl kutuplaştık? Nasıl kutuplaştırıldık? Birbirimizden nefret eder olduk. Oysa Tamer Karadağlı çıkacaktı, durumu anlatacaktı. Hiç konuyu siyasi platforma çekmeye gerek yoktu. Nihal Yalçın da onu taklit eden bir video paylaştı kendi Instagram hesabından. Ona da hiç gerek yoktu. Zaten ödülü almış. Nihal Yalçın çok yetenekli bir oyuncu, bir sanatçı. Kadın oyuncu arkadaşlar. Gerçekten yetenekli. Tamer Karadağlı da uzun yıllar tiyatroya kendini vermiş. İşte Çocuklar Duymasın'da belirli bir hayran kitlesi oluşturulmuş, oluşturmuş. Değerli insanlar, ikisi de değerli. Bu ülkenin yetiştirdiği değerli isimler. Fakat siyasi noktada kutuplaşması, kutuplaştırılmamız ister istemez umutlarımızı yarına dair kırıyor. Sanatçılar dahi bu hale geldiyse, yani sokaktaki insanların birbirleriyle sokak röportajlarında görüyorsunuz, birbirlerine tahammül edememelerine de şaşırmamak gerekiyor diyor ve huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.